İlk YouTube kanalımı kurduğumda parodi şeklinde videolar atıyordum. Bir videonun içinde dört tane beş tane arabadan bahsediyordum. Bugün de öyle olsun arkadaşlar. Şimdi dünkü videomuzdaki motorumuzu tamamen bitirdik. Allah'ın izniyle akşam yerine oturtturacağız. Sabah Hamido toplamaya başlayacak. Aracımızın motorunu tamamen topladık arkadaşlar. Tabi Euro altı olduğu için araç bayağı bir karışık bir motora benziyor. Egzozun üzerinde bir dünya muşur var arkadaşlar. AdBlue motoru. AdBlue'yu partikülün önüne veriyor ve temizleyip çıkarıyor buradan. Şöyle göstereyim size. Yerine atacağız. Selamünaleyküm güzel ülkemin insanları. Bizim görevimiz araçları tamir etmek, araç sahiplerini mutlu etmek, araçların da rahat olmasını sağlamak. Arabanın sahibi kendisi parça alırsa onu da takmak, bizden de takmak, sorunu halletmek. Yani hallederiz Kadir vardı biliyorsunuz. Sorunu halletmek arkadaşlar. Ve dönüyoruz. Aracın sahibi bütün bakım malzemelerini almış. Sadece bize takmak, işçiliğini almak düşer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir altı Multijet Doblo Castrol H e, beş otuz full sentetik e, beş litreye almış. dört nokta altısını koyuyoruz arkadaşlar. Mazot filtresini almış. <clears throat> Ön fren balatasını almış. Ve bunlar çakma değil arkadaşlar. Direkt bayiden almış. Zaten yerli üretim yazıyor. Ve e, şimdi mazot filtresini çıkar bakayım Selman. Evet. Servislerin taktığı direkt malzeme arkadaşlar. <clears throat> O E M ürünü bu değil ama orijinal statüsüne geçen bir parça. Çünkü Fiat Lancia O E M ürünü. O E M ne demek? Fabrikanın orijinal parçası demek. Evet. Ön fren balatasını açıyoruz. Bakıyoruz. Opar. Şimdi tabii ki fabrikanın <clears throat> belli bir e, tut şöyle. Öbür tarafını çevir. Evet. Yumuşak balata. Ötmeme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Polen filtremizi çıkar.
Çok elini kirliyse elleme. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Tabi bunların merdiven altı çakması var ama adam birebir orijinalini almış arkadaşlar. Hava filtresini de gösterelim. Bu da yağ filtresi. Her şey sapsarı, altın gibi parlıyor. Motor yağı da öyle. Castrol Edge sınıfının en iyi yağlarından bir tanesidir. Arkadaşlar, parçasını malzemesini alan araç sahiplerinin genellikle araçlarına ustalar bakmak istemiyor ama biz gönül rahatlığıyla bakıyoruz. Çünkü aracına kaliteli malzeme almış arkadaşlar. Fren balatasını değişme sebebi ötüyor diye arkadaşlar. Resmen demir demir. Ford Custom. Önden çekişli araç. Bunlarda şu volant çok bozuluyor arkadaşlar. Baskı balatadan çok bunlar bozuluyor. Bunları da üzerinden zaten luk çıkıyor. Luk çıkıyor. Başka markası da yok arkadaşlar. Hepsini luk olarak set alıp takıyoruz. Şu kulağı versene. Bu arabalarda en çok da bu kulak bozuluyor arkadaşlar. Demek ki yakın bir tarihte değişmiş. Kulakta bir şey gözükmüyor. <clears throat>